Cahil insan yağmuru, karanlığı görünce yağmurun, karanlığın, zulmün böyle devam edeceğini zanneder. Halbuki Allah bunları evirir, çevirir. Yağmurdan sonra güneşi, zulümden sonra saadeti, mutluluğu getirir. Ama insanoğlu zanneder ki bu işler hep böyle gidecek. Halbuki Rabbim bir anda her şeyi şu anda yağmurdan sonra hemen güneşi gönderdiği gibi bir anda zulümleri dağıtır. Bir anda zalimlerin canına okur. Bir anda ağlayan yüzleri güldürür.